N G Kütahya Seramik yeni üretim tesisi için kolları sıvadı. Kütahya'da yedi olan fabrika sayımızı sekize çıkartmak için çalışmalara başladı. Çin'de başlayıp pek çok ülkede endişeyle karşılanan koronavirüs salgını nedeniyle Türk seramiğine artan talebe N G Kütahya Seramik dört yüz milyon T L değerindeki yeni bir üretim tesisi için karar verdiğini duyuran Erkan Güral, açılacak yeni fabrikanın sekizinci üretim tesisi olacağını dikkat çekti. Çin'deki koronavirüs salgını nedeniyle Türk seramiğine talep artarken sektör oyuncuları yeni yatırımı gündemlerine aldı. Seramikte dünyanın yedinci, Avrupa'nın üçüncü büyük ülkesi olan Türkiye, Çin'e olan talebin azalmasıyla sektördeki gücünü arttırdı. Erkan Güral, Kütahya'da yedi olan fabrika sayımızı sekize çıkartmak için çalışmalar yapıyoruz. Yeni fabrika açıp açmamaya karar vereceğiz. Şu anda var olan fabrikalarımız yüzde yüz kapasiteyle çalışıyor. Her şey planladığımız gibi giderse iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde üç yüz elli dört yüz milyon T L'lik bir yatırımla yeni fabrikamızı hayata geçirmek istiyoruz dedi. Koronavirüsün salgın açısından kötü bir durum yaratmasına karşın bazı açılardan da fırsatları beraberinde getirdiğine dikkat çeken Güral, Türk iş dünyası koronavirüsün getirdiği fırsatları iyi kullanırsa iki bin yirmi yılı öngörüleri beklenenin ötesinde olacak. iki bin on sekizdeki kur artışları üretimi yavaşlatmıştı ama artık iki bin on dokuz yılı son çeyreğinden itibaren yükselişe geçildi. İşlerimizin daha iyi olacağının sinyallerini görüyoruz dedi. Güral, Türkiye'nin üretim gücü ve istihdamla öne çıktığını da kaydederek A B D ve Çin arasındaki ticaret savaşları nedeniyle bizi seramik sektörü açısından iki pazarda da ciddi fırsatlar bekliyor. Virüs salgını nedeniyle oluşan kriz ortamı dünya ticaretini derinden etkiledi. Çin'e verilen siparişler hızla ülkemize kaymaya başladı. Avrupalı ve Amerikalı firmalar virüsten korkup Türkiye'ye sığınıyor. Türkiye rekabet gücü çok yüksek bir ülke diye konuştu.